Oo başkan, nerelerdesin sen ya? Gel başkan gel. Gel başkan ya. Ay, ben de şey oynuyordum, Ninja Gaiden ya. Yalnız var ya çok efsane bir oyun ama var ya böyle çıldırtabiliyor ilerleyen zamanlarda. Bak bak biraz oynayayım da gör. Böyle oynayan falan var. 88'de çıktı bu oyun. Ama zorluk falan yani illallah ettiriyor öyle diyebilirim. Ya bunun tabii üçleme olarak çıkıyor 1, 2, 3 diye. Şu an ben 1'i oynuyorum. Eski oyunlarda inanılmaz derecede bir yaratıcılık olduğunu düşünüyorum. Yani yeni şeylerin defalarca ve farklı şekilde denendiğini gösterebilirim. Yani şöyle düşünebiliriz. Eski atıyorum 80'ler ya da 70'lerin işte rock müziklerini falan dinlediğiniz zaman ve şu an tekrar günümüze baktığımız zaman hani yeni bir şey bulamamanın farklı bir versiyonu diyebiliriz. Hani eski bir müziği bulunca ben şu an daha çok seviniyorum yeni müziklerdense. Hep aynı şeyleri evirip çevirip önümüze koyuyorlar. Hani sinemada bunu görmek mümkün. Video oyunları da aynı şekilde. Yani denenen çok fazla orijinal fikir vardı. Ama bu fikirlerin yavaş yavaş yok olduğunu PlayStation 3'ün ortalarında görmeye başladım. Onu gördükten sonra da eski oyunlara daha bir yöneldim. Oyunlarda yani çok fazla bir özgürlük var. 2D olmasından ötürü hani kontrolle resmen iç içesin. Ama yeni oyunlar tabii birazcık da seni kısıtlıyor. <laughs> Hayır.
Evet başkan. Ağlama başkan.
Hayır. Hayır ya. Ya lanet olsun ya.
Bunlar şimdi Sega Master System oyunları. Mesela Golden Axe. Açmadım bile yani. <laughs> O derece yani hani kutusunu falan. Bu da çok eskidir. Ama bu tabii çok klasik bir şey oldu. 2D falan ilerliyorsun. Mesela bunlar Sega'nın en çok bilinen oyunları. Nerede başını? Heh, şuradaymış. Bu da mesela çok şeydir. Çok klasik bir versiyondur. Castlevania'nın. Bayağı bir tarih yatıyor yani gördüğünüz üzere. Böyle kitapçının falan gördüğünüz gibi bayağı okullarda ders niyetine falan öğretilebilir. Hatta bazında bir tanesi versiyonunda köpekli bir ninja var. Hani bazıları öyle bilir oyunu. Köpekli ninja falan var mı? Aha, o da var işte. Bu da bu. Shadow Dancer diye biliniyor. Bu da ikinci oyunu. Bu üçüncü oyunu. Ya bu Sega'nın böyle çok klasik yani Sonic falan gibi filmleri.
Büyük baba ayağa kalk. Yıldırım ve şimşek. Tanrım bu değil, o basit bir dilenci.
Tanrım, bu değil. O basit bir dilenci.
Bağışlayın onu Lord Raiden.
Lord Raiden Amerika'daki hayatı bini çürütmüş televizyon yüzünden.
Amerika'daki hayatı beynini çürüttü. Televizyon yüzünden. Demek bu turnuvayı kazanacaksın ha? Kazanacağım.
Kanıtla.
Kanıtla bana.
Ne o? Basit bir dilenciden korktuğunu söyleme sakın.
Ne o? Basit bir dilenciden korktuğunu söyleme sakın.
Tabii gördüğünüz gibi çok film var. Hatta ben şey diyorum, Parlament Sinema Kulübü'ne hoş geldiniz.
Söylemesi kolay.
Bildiğiniz üzere Mortal Kombat ölümü değil, yaşamı anlatır.
Hey evlat.
Gördüğünüz üzere bu 1995'te üretilen Palermo'nun şeyi yani orijinal VHS'si.
Beni gelince bunları ister misin? Valizlerini taşımamı mı istiyorsun?
Bunlar daha sonra VCD ya da herhangi bir kayıtlarda kullanılmadı.
Evet, para veriyorum. Gitmesine karşı.
Çünkü bu dublajlar herhangi bir şekilde kullanılması yasak hale getirildi.
Yoksa çok şey mi istedim? Hayır. Pekala.
Mortal Kombat dışında <laughs> Street Fighter var tabii ki de. İşte Amerikan Ninja'lar var. Hepimizin işte sevdalısıyız. İlk işte Batman filmleri. Batman işte dönüyor. Batman Returns olarak biliniyor. Satışlarda, gişelerde gişe rekoru kırmış bir film. Arnold Şubat'ta ne gezer <laughs> imzalı. Bunu bazı aylar açıp izlerim mesela Street Fighter'ın filmini. Televizyonda izlemekten hoşlandığını biliyorum. Şimdi bunu seyredelim. Şöyle çocukluğumda yer eden, kesinlikle çok büyük bir yer eden ve mesela Ninja Kaplumbağalar bizim çocukluğumuzda en önemli yer eden, hani 80'lerde doğmuş film seslerdir. Hani dublajlar ve sesler çok etkilidir. Çünkü o ilk gördüğüm ve gerçekten hani o sesleri bulmak o sana çok farklı bir hava katıyor.
残すためか。よくできたプログラムだ。ネズミがいるということは出口があるはずだ。ネズミの向かった方向に行ってみろ。
Silent Hill 1 mesela gerçekten çok heyecanlandım İlk orijinalini aldığım zaman. Resident Evil 2 aynı şekilde ilk aldığım zamanki. Sanki oyunu böyle yeni almış gibi hissediyorsun ve gerçekten taktığın zaman yani abi ne gibi farkı var falan diyorum hani orijinalle ama cidden bir fark olduğunu hissediyorsun. Çünkü o oyunun manuelini bile eline aldığın zaman yani evet abi ben bu sefer bu oyunu orijinal oynuyorum diyorsun. O zaman tekrar deneyelim.
Bir daha yap.
İyi yükleyememişiz. Başardık başardık. Super Mario Bros. 2. Gerçek dünyada acıdan başka bir şey yok. Oyunlar seni o dünyaya bir nevi çekiyor. Kendi dünyanda mutlu hissediyorsun. Ya şöyle bir şey, bazı soruların <laughs> yanıtları maalesef bulunamıyor. Ama neden oyun oynamak? Çünkü şöyle bir şey, bir şeyleri galiba kendi olmasını istediğimiz gibi kontrol etmek istiyoruz. Oyunlarda da bu var. Yani kendi karakterle bütünleştirebiliyorsun. Zorlukları aşmayı belki de bununla mutlu olmayı da seviyorsun. Ya bu yüzden eski oyunları biraz daha seviyorum. Çünkü zor oyunlar. Bunları yenemeyince kızıyorsun bu arada. <laughs> Şu an çok kızdım. Baya baya bir kızdım yani hani. <laughs> Üniversitede gördüğüm bir ders vardı, işletme yönetici dediği. Dersi 4 saat falan üst üste derse girip 5 saat onu okumuştum falan. Tam bu oyunu oynadığım zamanlardaydı işte. O bana felaket sabırlı olmayı gösterdi. Hani beklemeyi gösterdi. Hani Tomb Raider'da çok beklemen gerekiyor ve doğru hamle yapman lazım. Yoksa grafik birbirine giriyor ve ölüyorsun <laughs> yani. Hani oyunlar çoğu şeyi gösterebilir.
Silent Hill'i kaç kere oynamışsın abi şimdi?
Oo, her yıl bir kere oynarım.
Peki her oynadığında aynı keyfi alıyor musun?
Hayır, daha fazlasını alıyorum. Oyunları alıp hani evde dursun, yani duvara asayım falan ya da görüntü falan tarzı bir düşüncem yok. Oyunları oynamayı çok seviyorum. Günde 5-6 saat falan. Akşamları özellikle duruyor saat 12'den sonra. Böyle hatta cama falan vuruyor böyle sürekli gövdesini kalk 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 diye. Ondan sonra <laughs> Dünyada bir sürü sorun var. Tabletler bu kadardı. Sonra böyle artık kalmadı böyle bunlardan bahsediyor. Arada bir yemek lazım. Unutmuştuk bundan sonra. Oyun Koleksiyonculuğu benim NES'le başladı diyebiliriz. Tam anlamıyla geçmişteki oyunları topluyorum çünkü geçmiş hep bir parçamız olarak kalacak. 90'larda yaşamayı seviyorum. 80'lerde yaşamayı seviyorum. 70'lerde yaşamayı seviyorum. Abi günümüzde pek bana göre olmadığını düşünüyorum. Bir gün Atari salonundayım. Tekken 4 yeni çıkmış. Çocuğun biri şey dedi ya, ben dedim Tekken 4 çıkacak mı dedim PlayStation 2? Geldi zaten dedi, yani orijinal olarak var. Ya ben dedim hani şeyi falan gelecek mi dedim, hani bizim oynayabileceğimiz <laughs> versiyonları kopya falan. Ben dedi kopya oyunu oynamam. Niye dedim abi? Ben dedi zevkli değil abi dedi kopya oyunu oynamak yani. Ben de çocuğu o zaman anlamamıştım yani. Yani ne bileyim aynı zevki veriyor. Tabi aradan yıllar geçtikten sonra o kutu açınca mesela o içine bakınca ve CD takınca o an orijinal oyun oynadığın çok büyük bir zevk verdiğini anlıyorsun. Oyunlara bir ayda ortalama 1500 ile 2000 arası harcıyorum. Aynen. Toplamda bunu 7 yıl boyunca yaptım. Bunu 7 yıl yaparak da burayı görmüş olduğunuz yeri kurdum yani. Yani kolay olmadı diyebiliriz. Arcade'i mesela çok sık oynuyorum. Mesela gün içerisinde mutlaka hani bir iki kere falan oynarım. İlk mücadeleyi mesela hırsı bu oyunlardan öğrendik. Dövüş oyunları keskin bir zeka gerektirir. Çünkü oyunları eskiden arcade makinalarda oynuyorduk ve birebir mücadeleyle yapıyorduk. Planlı hareket etmeyi mesela dövüş oyunlarını öğreniyorsun. Savaş sanatına ilgim şöyle diyeyim. Dövüş oyunlarını çok fazla seviyorum. Hatta ya ben hani genelde insanların oynadığı 1-2 dövüş oyunu vardır. İşte Street Fighter, Mortal Kombat. Ben hepsini oynadım. Samurai Shodown, King of Fighters, işte o dönemde Street Fighter, Mortal Kombat, Art of Fighting, Fatal Fury. Yani hani aklınıza gelebilecek Guilty Gear, işte yeniler dahil. Sonra bunu gerçeğe dönük amaçlarını çok belli etmek ve bence çok doğru değil. Çünkü herkese her kozunu verirsen seni çok iyi bir şekilde anlayabilirler ve bunu sana kullanabilirler ileride. Hayatta gerçek amacını hiç kimse anlayamadığı zaman zafer senindir der. Yani bunu ben hayatımda çok uygulamaya çalışıyorum. Şöyle birçok strateji kitaplarını tabii sonrasından okumaya başladık. Özellikle mesela Samurai Shodown'dan sonra, hani o oyundan sonra samuraylar olan bir ilgim artmaya başladı. Samuray'ın her kitaplarını okudum. Tabii dövüş oyunlarının çok etkisi vardı. Bruce Lee filmleri de buna çok büyük bir etki etti. Onları da izlemeye başladı bir dönemden sonra. O felsefeler yine beni bir takım düşüncelere itti diyebiliriz. Zihnini boşalt. Şekilsiz ol. Su gibi ol. Suyu bir bardağa koyduğun zaman bardağın şeklini alabilir. Aynı şekilde suyu bir çaydanlığa koyduğun zaman çaydanlığın şeklini de alabilir. Su akışkandır ama yıkıcı da olabilir. Su gibi ol.
Ya 90'ların farklı olmasının sebebi her şeyin böyle bir orijinal oluşuyla alakalı. Yani 90'ların bir 20 yıl, 30 yıl daha gitmesi gerekirdi. Yani şöyle tekrar geri dönmemi gerektirecek bir konu yok. Zaten hep orada yaşıyorum diyebilirim yani. Hani genelde hep o çağlardayım. Ben toplayıcıyım ve geçmişte yaşamayı seviyorum. Eski olan şeyleriniz varsa benden saklayın çünkü alabilirim. <laughs> Çok saçma oldu ya. Lanet olsun, öyle bir yerdeyim ki zaten 600 tane yaratık var ya. Hayatınızın zor olduğunu mu düşünüyorsunuz arkadaşlar? Her şey bazen üst üstüne gelir ve kaçamazsınız. Bir de bu siktimin oyunu deneyin o zaman. Oğlum bu ne ya? Baksana abi, 6 tane düşman var ya olduğun yerde. Tamam başkan, bu kadar.